Merhaba arkadaşlar. Eidolon ovalarının birkaç kaynağını nasıl farmlayacağınız hakkında bilgiler vereceğim. Vakit kaybetmeden İradite ile başlayalım. İradite, Eidolon ovalarında rahatlıkla bulabileceğiniz bir kaynaktır. Ama en çok çıktığı yerlere gelelim. Cetus giriş çıkış kapısının etrafındaki bölgeyi dolaşıp özellikle ormanlık alanlara bakmayı tercih ediyorum. 2-3 dakika etraftaki iraditleri topladıktan sonra çıkıp tekrar giriyorum. Bu sayede tüm haritada iradite aramak yerine çık gir yaparak hızlı bir şekilde iradite farmlamış oluyorum. Maprico'ya gelirsek. Maprico meyvesi olarak geçen bu kaynak maprico ağaçlarından elde ediliyor. Bu maprico ağaçlarını Eidolon ovalarındaki kayalıkların etraflarında bulabilirsiniz. Bir diğer kaynağımız ise nistlepod. Bu nistlepod çiçeği genellikle dağın yamaçlarında çıkıyor. Bunun için ilerideki tepesinde Grineer Kulesi bulunan dağın yamacına gidiyorum. Yine aynı şekilde buradaki Nistlepod'leri topladıktan sonra çıkış yapıp tekrar giriyorum ve hızlı bir şekilde farmlamış oluyorum. Son olarak grokdrul kaynağı ise Grineer kamplarında bulunuyor. Bu kaynağı bulmak çok kolay. Herhangi bir Grineer kampına gidip etraftaki grokdrul kapsüllerini kırarak elde edebilirsiniz. Bu videonun size faydası olduysa abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler, görüşmek üzere.